Başladı başla. Başlı sen başlatacaksın. Başladın biz başlayacağız.
Başladı.
Evet.
Tabii ki insanlar doğar, büyür, yaşar, ölür ve bunun içine belli evreler vardır. Biz de geçmişimizi geçtik ve bir sınava girdik. Orada da Allah bizi. Hani nasibimiz buraymış, Mersin'e geldik. Hani işin şaka maka bir yana her şeyi geç. Tabii istediğimiz yerler oldu olmadı, o farklı. Geldik. Tabii ben ilk geldiğimde Akdeniz öğrenci yurduna kayıt olacaktım. Bir anda çocuğum birisi şans Mersin'e işte yurtkura gitti, geldik falan filan. Tanıştık, öyle üç beş bir şeyler oldu. Hani geldik sizleri tanıdık. Olay böyle gelişti falan filan. Neyse. Şimdi siktir olup gidiyoruz gene her zaman şimdi. Hayatta bir yerde durmayız. Önemli olan sizi tanımaktır diyorum. Yeter yani bu bize. Tanıştık. Allah ileride de yeniden buluşmamızı, görüşmemizi nasip etsin.
Amin. Amin.
Hayat diyorum.
Mehmet devam et. Bugün buraya <laughs> Burada kalır mı?
Müslüm. Müslüm. Ateşi getirsene bana.
Bugün buraya günün konuşmasını yapacak fazla söze hacet yok. Biz gidiyoruz yurtlarına. Allah sizi de kurtarsın. Burada hayat yok. on birde gir, sabah çık bilmem ne. Yok. Piş, yemek pişiren, seksen bir bilmem ne. Öyle şeyler yani ne bileyim şey oldu. Bir de eve bekledik.
Dur
Buyurun gelin zorla bir ev bulduk. Kaybedenler kulübüne her zaman bekleriz. Kulübümüz her zaman açık, Kaybedenler Kulübü. Başkan ve başkan yardımcısı olmak üzere her daim bir yardımcı oluruz. Hepinizin başımızın üstünde yeri var. Her zaman bekleriz.
Eyvallah.
Ver ayarı. Ver oğlum ayarı. Ayarı ver.
Ayar ver.
Ver ayarı. Lan coşkuyu ver.
Neden değil?
<laughs>
Allah Allah.
Abi ben
Yıkıla yıkıla yaşayan benim, geceler boyunca kahrolan benim, kötüysem düşünsem kime ne bundan. Hayatım karanlık yerlerde geçer, yüreğim kırılmış kadehe benzer, yüzüme nefretle bakmayın yeter. Kötüysem, düşünsem, kime ne bundan.
Hani eğlenmeye geldik. Hani eğlenmeye geldik. Eğlenmeye geldik. O zaman Mardin'e girelim. Ama hepimiz girelim.
Tamam mı?
Mardin kapı şen olerle.
Mardin kapı şen olur. Le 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 Mardin kapı şen olur. Le le şen olur. Buralarda yar seven, vallahi bizden olur. Le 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 Mardin Bey, Mardin Bey, Üzülme vura vura, eksilsin sol yanı bey.
Bir, hadi. Bir.